Evet, üç sene sonra bin dokuz yüz on beşte evladının şehit düştüğünü öğrenip de daha sonra geldiği zaman baba bin dokuz yüz on sekiz senesinde Çanakkale'ye der ki işte benim evladım nerede şehit düştü diye gelir ve orada toprağa kazdıkları zaman mezarı battaniyesine sarılmış şekilde üç sene sonra aynı koydukları gibi bulurlar. Babası alnından öper, tekrar konulması gereken yere götürür. Yani şehitler ölmez derken böyle bir şeydir ve orada bulunan yerde yine, şimdi tam adını unuttum da oranın, ilk gittiğimiz yerde Ali Hoca ile beraber gecenin bir yarısı kalktık gittik. Bütün şehitlikleri dolaşabildiğimiz kadar o yörede. Ben gece severim bir de mezarlığı. Başkan, korkar mısın sen? Mezarlıktan gece. Gittik oraya ve orada bulunduk. Havası bambaşka. Bunu alıyorsun yani. Çanakkale'ye gidenleriniz bilir. Bir başka hava alıyorsun. Bir şey var orada diyorsun. Farklı bir şey var. Hani diyor ya, altı bizimdir teker teker, altında yatanlar bizimdir teker teker, üstü bizim değil mezarlıkların. Ve bunu orada anlıyorsun. Diri diri birilerinin durduğunu. Şehitlerin özelliğidir efendim, öldüklerini bilmezler demiştik. Orayla ilgili çok hikaye var. Birçok hikayeyi de paylaşıyorum ama sahnelerde paylaştığım şeyi de çok fazla böyle radyo mikrofonlarında ya da televizyonda paylaşmak istemiyorum ama herkesin de bizim konserlerimize gelme şansı yok ama o yüzden de böyle küçük de olsa o ruhu vermek adına bugün müsaadenizle burayla, hatta başkan şey yapalım ya. Kapanışta gel buraya da sen de Çanakkale eseri gir. Bugün Çanakkale eseriyle kapatalım. Efendim bir hikaye orada e, yaşanmış. Hatta size söz verdiğim bir hikaye. Normalde yarın mı anlatayım, bugün mü anlatayım diye şey kaldım, böyle kararsız kaldığım için. Yarın aya çıkarız ya çıkmayız. Hani Instagram'da size bir şey gösterdim ya. Instagram açtığınız zaman hani bunu hatırlatın mutlaka. Başkan sen oradan bizim en azından bir Çanakkale içinde hani şu var ya, şu başkan, şu ya şu. Hı. Efendim Yarbay Hasan Bey'in hikayesini anlatacaktım size. Dünyanın en zorlu savaşlarından bir tanesidir Çanakkale. Ya da bugün genelinden anlatayım. Bir yerden girelim de dur bakalım nereye kadar giderse süre yettiği kadar.
Biz o gün, yani bundan tam doksan dokuz sene önce bugün, biz aynı zamanda dokuz cephede birden savaşıyoruz. Yani Arap cephesinde savaşıyoruz, Yemen'de devam ediyor, Kafkaslar'da devam ediyor, Galiçya'da devam ediyor. Dokuz cephede aynı anda savaşıyoruz. Ya bitmişliğimizin işareti yani. Bitmişsin artık. Dokuz cephe ne demek yani? Memleketin dört tarafı değil, dokuz tarafı düşmanlarla çevrilmiş. Ve sen bitmişsin. Paran yok. Silah yok, teçhizat yok. Hani o yaptığım albümde anlattığım gibi soba borularından top arabası şekli veriyorsun düşmana. Ve bunların bu hikayeleri arasında kapanışta küçücük bir şey yazdım, onu paylaşacağız arkadaşlarımla. Birçok savaşın içerisinde savaşı destan yapan bir şey vardır. Savaşın savaş olmanın dışında destan olması bir toplumun külli o işin içinde olmasıdır. Mesela biz burada hayatımıza devam ederiz. Cephede şu an atıyorum Allah korusun savaşımız vardır. Savaş devam ediyor orada ama ben burada radyo programına devam ederim. İşte e, sen orada dinlemeye devam edersin. Bu savaş olur. Bir de şu var ki ben burada bulunduğum yerde aynen savaşın içindeymiş gibi buradan sadece cepheye çalışırım. Cephedeki askeri motive etmeye çalışırım. Sen bulunduğun yerde ekmeğinin yarısını bölersin, yarısını cepheye gönderirsin. Bütün evlatların şehit düşmüştür. O son kalan yonganı da gönderirsin, son evladını da gönderirsin. Cebindeki bütün paranı koyarsın, gönderirsin. İki tane denizaltı alabilmek adına, o gün Ali Hoca anlatmıştı, hatırlayacaksınız radyoda, o yüzden tekrar olmasın diye anlatmıyorum. Kendi aramızda para toplamışız, altın toplamışız. İngilizlere göndermişiz. İki tane denizaltımız yapılsın diye ve o gün bize büyük bir hainlik yaparak savaşın da girmiş olmasından kaynaklı biz size gemimemi vermiyoruz demişlerdir. Ve bizim milyonlarca altınımız halktan toplanan, bütün Türkiye'den, o günkü Osmanlı topraklarından toplanan bütün altınımız gitmiştir. Bir milletin küllerinden dirildiği bir savaştır Çanakkale. Herkesin bir şekilde içinde bulunduğu ve her birinin ayrı ayrı kahramanlık destanının olduğu. İşte bir Seyit Onbaşıların, Kınalı Hasanların, Kınalı Alilerin, efendim Üsteğmen Farukların bulunduğu yerde işte Yahya Çavuşların, efendim e, Ezineli Yahya Çavuşların, Seyit Onbaşıların, herkesin bulunduğu yerde Binbaşı Hüseyinlerin, Yarbay Hasanların, her birinin teker teker kahramanlık yaptığı. Yarın denk gelirse, bugün burası uzun olacağı için kısa olanını anlatayım bugün. Bizimle beraber olan Herkesin ama herkesin bir parça savaşın içinde olduğu bir şey. İşte destan böyle olur. Bir millet topluca milli mücadeleyi. Bizde üç tane destan bileceksiniz. Çanakkale destanı, Sarıkamış destanı. Şunu diyebilirsiniz, Sarıkamış'ta yenilmişiz, nasıl destan? İşte Sarıkamış'taki o o günkü bizim topluluktaki herkesin verdiği mücadeleyi görürseniz, kurşun sıkılmamış olsa bile toplum, bir millet komple destan yazar orada. Evet, tek kurşun atmadan donarsın ama bütün Türkiye, o günkü Osmanlı diyelim, bir olmuştur. O savaş için Trabzon'dakiler kendi kıyafetlerini, Erzurum'dakiler kendi kıyafetlerini bulamazsa bezleri göndermişlerdir. Bez, asker üstüne bir şey yapsın diye. O yüzden Çanakkale bir savaş değildir. Çanakkale bir destandır. Kurtuluş bir savaş değildir. Destandır. Bizim üç tane destanımız vardır. Ve toplumlara baktığınız zaman milletlere her birinden bir destan çıkartamazsın. Bizden üç destan çıkmış. Destan yazmış bir millet izlerken hani laf olsun diye söylenmiş değil. Gerçekten destan yazmışız. Cephe gerisindeki anayla, cephedeki evlatla, cephe gerisindeki siville, cephenin ilerisindeki o kumandanlarıyla. Her yerde söylediğim, bizim Çanakkale'den çıkaracağımız en büyük pay, biz bir olduğumuz zaman dünyayı yıktığımız. Bak, bir olduğumuz zaman Çanakkale şehitliğine gidin, orada bir bakın. Arap Yarımadası'ndan bir sürü Arap var. Balkanlardan giden bir sürü asker var. Doğudan, Güneydoğu'dan giden bir sürü Kürt var. Çerkez var, Ermeni var. Bak, bizimle beraber bizim vatandaşlarımızdan bahsediyorum. Alevisi var, Sünnisi var. El ele kenetlenmişiz. Aynı cephede düşmüşüz. Sen nerelisin dememişiz. Sen ne yapıyorsun dememişiz. Bir Ermeni askerin hikayesini anlatmıştım size. Yanındakine diyor ki, ola ki ben burada ölürsem bu savaşta, sakın diyor ben gayrimüslimim diye bir başka mezarlığa gömmeyin beni. Ben de sizinle beraber aynen burada savaştığım gibi kardeş kardeşe aynı toprağın altında kalmak isterim sizinle. Çanakkale'den destan böyle yazılır. Bir milletin tekrardan ayağa kalkması. Sadece kahramanlıkların değil. Eğer biraz araştırırsanız, biz bununla ilgili tarihçi hocalarımla beraber ciddi araştırma yaptık. on beşe yakın Bedir Savaşı ile Çanakkale Savaşı'nın ortak yerlerini yakaladık. Baba, şöyle diyeyim, dede, baba, torun aynı savaşta bulunmuş. Dede, baba, torun. Çanakkale'de olduğu gibi. Müslüman Müslümana girmiş, Hindistan'dan getirmişler. Efendim, Onlar böyle bizim orada ezan okunduğunu falan duyunca, aa bunlar Müslüman mıydı demişler. Çünkü bizi dünyaya anlatırken aynen şunu söylüyorlar. Bunlar yamyamdır, diri diri yerler insanı. O yüzden sakın ellerine geçmeyin diye. Sonra biz orada bir bütün olmuşuz. O bütünlüğün içerisinden sadece bir tanesini anlatamadım, anlatamazsam da içimde kalır. Anlatayım öyle geçelim. Üç tane Asteğmen vardır. Arif Asteğmen, Ahmet Asteğmen ve Mehmet Asteğmen. Bunlar tam şehitliğin oradaki o gittiğiniz zaman görürsünüz o sıra sıra top arabalarının bulunduğu yerde. Orada savaşırlarken İngilizler aşağıdan gelmektedir ve o kadar yoğun gelmektedir ki genel merkezden oradaki askerlere, asteğmenlere emir gelir. Derler ki düşman yoğun geliyor, çarpışamazsınız. Ellerinizdeki mermileri, top arabalarını imha edin ve geri çekilin. Yani bombayı alacaksın, e, mermiyi alacaksın, top arabasına süreceksin topa, topun da ağzını kapatacaksın, ondan sonra gümleteceksin, top arabası imha olacak. Sen gittikten sonra geriden gelen savaş da düşman kullanamasın diye. Bu emri gelince asteğmenler kendi aralarında konuşuyor ve diyorlar ki biz bu emre uymayacağız. Askerde çok önemlidir. Hele bizim milletimizde, bizim askerlik kültürümüzde e, itaat esastır. Bunlar askerleri alıyorlar. yüz elli tane pırıl pırıl daha genç bile diyemeyeceğiz. Nece çocuk diyeceğimiz. Diyorlar ki biz bir karar aldık. Askere. Merkezden bize cevap geldi. Dedi ki düşman yoğun geliyor. Topları imha edin ve orayı terk edin, geri çekilin. Zaten ondan önce iki bölük var, onlar geriye gitmişler. Biz diyor dedik ki Arif Asteğmen, gelin burada kalalım. Bu atıp da patlatacağımız mermileri düşmanın üstüne boşaltalım. Mücadele edebildiğimiz yere kadar edelim. Bittiği yerde süngüyle devam edelim. Geçersek geçeriz, gazi oluruz. Geçemezsek düşer şehit oluruz. Eğer ki ben merkezden gelen karara saygı duyuyorum diyeniniz varsa şu an gidebilir. Ben kalacağım diyenler burada kalsın, biz üç asteğmen buradayız. Üç tane asteğmen buradayız deyince yüz elli askerden bir tanesi bile gitmiyor. Hepimiz buradayız komutanım diyorlar. Ve onun üzerine asteğmen diyor ki eğer ki Savaşın kızıştığı yerde gözümün ucuyla hafif geriye baktığımı görürseniz beni vurun. Hani kaçacak gibi bir durumu bende hissederseniz savaşın kızıştığı yerde beni vurun. Eğer ki içinizden birinizin gözünün geriye döndüğünü ve savaşı bırakıp kaçacağını o an görürsem onu ben vururum, bilginiz olsun. Bunun üzerine bütün asker birbiriyle helalleşir ve tam şehitliğin olduğu yerde mermileri sürmeye başlarlar. Elde ne kadar mermi varsa o, o coğrafyayı bilenler bilir. Yoğun bir askerin geldiğini, İngilizlerin geldiğini görünce peş peşe, peş peşe, peş peşe artık toplar öyle bir patlıyor ki o topun patlamasını çıkardığı sesi düşünün. Güm, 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 peş peşe. Karşıdaki İngilizler diyor ki bunlara kesin destek geldi. Destek gelmese bu kadar peş peşe peş peşe atamaz. O da diyor ki zaten bunları patlatacaktık, patlatana kadar düşmanın üstüne atarız. Geride bırakıp giden, bir önceki geride bırakıp giden bizim birlikten, Türk Birliği'nden diyorlar ki herhalde destek geldi ki. Baksana bizimkilerin oradan bayağı bir şey geliyor. Bu sefer onlar da geri dönüyor mu? Gidenler. İngilizler de ürkmeye başlıyor. Ve bomba biter bitmez bizim yüz elli tane asker aynen Süngü Savaşı'na girince, arkadan da bizim iki bölük gelip de katılınca orayı silip süpürüyorlar ve orada da kendi içerisinde bir tarih yazılıyor şehit vermeden. Bunun içerisinden hanginiz ne pay çıkarırsınız bilmem. Ama ben biliyorum ki hala o Arif Asteğmenler, Ahmet Asteğmenler, Mehmet Asteğmenler, o yüz elli tane askerin ruhu, iç dünyası burada sizinle beraberdir. Allah göstermesin ama bugün böyle bir savaş çıkacak olsa, Allah göstermesin ama bu milletin aynı fedakarlığı göstereceğine benim zerre şüphem yoktur. Ve her zaman söylediğim şeyi söylüyorum. Bizi dışarıdan yıkamazlar. Biz içten birbirimizi yıkmadığımız sürece. Bugün yapıp yapabileceğiniz tek şey, kardeş kardeşe çok çirkin sözlerin sarf edildiği, siyasetin ağzı iğrenç bir hal aldı. Siz bu ağza bulaşmayın. Siz temiz insanlarsınız, temiz ağzınızla kalın, temiz ve güzel şeylerin altına imza atın. Atanızın, dedenizin Çanakkale'de